İstiklal Mahkemelerinin arşivi hala açılmıyor. Açılacak inşallah. Ne kadar alim astınız. Hasan Mezarcı kardeşim bunu araştırmak istedi. Adamı İsa Aleyhisselam yaptılar öyle işkenceyle. Ben de Avrupa'ya gitmeseydim şimdi Konya'ya Musa diye gelecektim. Allah bunların eline, Allah bunların, Allah bunların, Allah bunların eline kimseyi düşürmesin. Ne zulümler. Geçen Ankara'da emekli olmuş emniyet müdürüne sordum. Çok sevdiğimiz bir abimiz. Hasan Mezarcı'ya ne, ne zulmü yaptınız? Öyle zeki insan, hafız insan, hatip insan ben İsa Aleyhisselam diyemez. Buna ne zulmü yaptınız? Yaptılar. Bunu anlatır mısın? Anlatamadı, ağlamaya başladı. Dedi anlatamıyorum. Sadece şunu bil ki hocam, Bilal-i Habeşi Hazretlerine yapılan zulmün iki katını Hasan Mezarcı'ya yaptılar.